Arkadaşlar bugün size Jo Moyner topaklanan aktif karbonlu kedi kumunu tanıtacağım. Ürünümüz Türkiye piyasasındaki en yüksek kaliteli bentonit kedi kumudur arkadaşlar. Çok uzun süre testler yapıldı. Yüzlerce test yapıldı. Kimyasal testlere girdi. İnanılmaz bir başarı şu anda var üründe ve fiyatı birazcık tabii ki doğal olarak yüksek diğer kedi kumlarına göre ama dediğim gibi bu üründe şöyle bir artımız var. Ürün daha uzun süre kullanıyorsunuz, daha az koku var ve en önemlisi antibakteriyel ve kedinizde sağlıksal problemleri gideriyor arkadaşlar. Yani özellikle diğer kumlarda gözüken gözlerle ilgili, ciğerlerle ilgili olan hastalıkların önüne geçiyorsunuz arkadaşlar. Ürün %99,9 tozsuz arkadaşlar. Yani sıfır toz diyebileceğimiz bir ürünümüz. Topaklanması çok çok hızlı. Onun dışında ürünümüzde aktif karbon ve dediğim gibi hijyen jelleri var arkadaşlar. Antikristal. Bunlar ürünün artı noktaları. Ürünümüz İngiltere patentli. Özellikle İngiltere ve Amerika'ya da çok fazla bu üründen ithal ediliyor arkadaşlar. Çok yüksek kaliteli arkadaşlar. Yani normal bildiğiniz kedi kumlarını unutun. Farklı bir ürün. Çok hızlı topaklanıyor. Koku kontrolü, aktif karbon, multikristal, hijyen plus. Daha az arkadaşlar dışarı less trail dediğimiz, yani kumun dışarı çıkmasını engelliyor. Ve çok düşük, dediğim gibi toz yok denecek kadar az. Bu ürünü en büyük avantajlarından birisi de paketi arkadaşlar. Paketi şuradan açıyorsunuz, boşaltıyorsunuz ve kalan kum bırakıyorsunuz. Daha sonra kullanacaksınız tekrar. Taşıma için sap eklendi özel olarak. Yani normal ufak çocuklar dahi taşıyabiliyor arkadaşlar. Yok diğerleri gibi makasla kes vesaire, yok ağzı açık kaldı ne mi aldı, öyle bir derdiniz yok. Çok kolay kullanıyorsunuz. Bu ürünü kedisini seven, can dostlarını seven bütün hayvanseverlere arkadaşlar tavsiye ediyorum. Yani onlar bizim biliyorsunuz birer yavrumuz gibi, canımız gibi. Dolayısıyla sağlığını ve onların daha uzun yaşamasını isteyen müşterilerimiz <laughs> kullansın arkadaşlar Jo Moyner'leri. Yani diğer kedi kumlarıyla lütfen hani hiç düşünmeyin, kıyaslamayın. Bu ürün bu sektörün Ferrari'si gibi düşünün.
Herkese bu ürünü en azından bir kere alıp test etmesini ve farkı görmesini tavsiye ediyorum. Teşekkürler.